Merhabalar arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosunu paylaşıyorum arkadaşlar. Tablo genel manada iyi. Bakalım bugün neler olmuş. Bugün yüz altmış beş bin yüz dokuz vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmış. Bu testler içerisinden altı bin iki yüz seksen dokuz vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. altı bin iki yüz seksen dokuz vatandaşımız daha koronavirüse yakalanmış oldu. yedi yüz kırk üç koronavirüsü hastalarımız var bugün. yüz elli üç vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybettiler, vefat ettiler. altı bin yüz on üç vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Haftalık verilerimize gelelim. Hastalarımızda zatürre oranı yüzde beş virgül bir, yatak doluluk oranımız yüzde kırk beş virgül beş, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde elli dokuz virgül sekiz, ventilatör doluluk oranımız yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı yüzde otuz bir virgül iki, ortalama temaslı tespit süremiz sekiz saat, filyasyon oranımız ise yüzde doksan dokuz virgül dokuz. Ağır hasta sayımız düşmeye devam ediyor. Bugünkü ağır hasta sayımız iki bin yetmiş dört. iki bin yetmiş dört ağır hasta sayımız var. Toplam verilere geçelim arkadaşlar. on bir Mart'tan bu yana yirmi sekiz milyonun üzerinde koronavirüs testi yapıldı. on bir Mart'tan bugüne kadar yirmi sekiz milyon otuz iki bin beş yüz elli dokuz vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Bu testler içerisinden iki milyon dört yüz on iki bin beş yüz beş vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. iki milyon dört yüz on iki bin beş yüz beş koronavirüsü vatandaşlarımızdan yirmi dört bin altı yüz kırk vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybettiler. iki milyon iki yüz doksan bin otuz iki vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif durumda bulunan koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı ise doksan yedi bin sekiz yüz otuz üç oldu bugün. Ayrıca arkadaşlar bugün Türkiye'de on üç Ocak'tan bu yana bir milyon yüz on dokuz bin yüz kırk altı vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Tedbirlere uymaya devam edelim. Sosyal mesafemizi bir buçuk metre olacak şekilde ayarlayalım. Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Hijyen ve temizlik, temizlik kurallarına dikkat edelim. Zorunlu olmadığımız sürece dışarıya çıkmayalım. Kalabalık ve kapalı ortamlardan uzak duralım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.